Ben bunu alacağım. Ben bunda çok iyiydim. Nereye seçmiştim o zaman? O zaman buraya seçmiştim galiba.
Three, two, one, brawl!
Oha ya. Hayır. Aa, ben aldım. Oradan bir kurtuldum sonunda. Hadi yallah. Hadi yallah. <laughs> Ben herkesi itiyorum. Hadi lan, atamadım. Hadi yallah. Ben hepsini atıyorum. Abi beni itmişler. Ben farkında değilim ya. Beni itmişler. Ben bunu sevmiyorum ya. Çat. <laughs> Hayır. Hadi yallah. Ya itemedim. <laughs> Sadece benim iki tane hakkım var. Çünkü ben bunu çok iyi oynuyorum. Oy. Aha, aha bir tane daha. Yarısını ben attım. Hepsini ben attım neredeyse lan. Ben öldüm ya. Ben de attılar. Hayır ya, o aldı.
Hayır. Şunu alayım ben. Hadi bittiniz. Şimdi gelin yiyoruz. Ha sen de git. <laughs> Hadi yallah, ikiniz de gidin. Hadi yallah. <laughs> Hepsini aldım. <laughs> Hepsini attım ya. <sighs> Aha tamam. Mor ne yapıyor? Lan? Oha. Ben bir adamı ittim. Bir tane adam da birisine ittim. Ay bir ikinciyi de ittim. Ya tabii proyum ben. Double kill yaptım da. Adamlar, adamlar beni itemiyor ha. Ben daha üçüm, adamlar iki. Lan itti. <laughs> İtti tam dedi bitti lan. Aa! O neydi şimdi? Ver onu bana. Ver lan. Ha ver. Ver işte. Galiba oradan. <laughs> Sonunda. Şimdi gelin işte. <laughs> İkisini de attım. Ha biri düştü.
Arkadaşlar kumanda sesi çok geliyor olabilir. Önüme gelen herkesi yok etmem <laughs> lazım çünkü. Çünkü benim bir tane var. Ölmemem lazım hiç. Herkes o yüzden fazla vuruyorum. Hayır. Olamaz. Ama bayağı iyi oynadım ben. Ben ikinci oldum ama iyi oynadım. Arkadaşlar bir de bir önceki el efsane oynadım. Bir el daha girelim şimdi. Ha, bu elde efsane oynayacağım. Aa, bunlar çok kolay. Bunlar beni öldüremez ki. Bunlar beni öldüremez ha. Ya bir git ya sen. Ben bunu istiyorum. Arkadaşlar bak. Eğer Brawlhalla sizde varsa bu adamı alıp burada efsane yargı dağıtabilirsiniz. Ben yargı dağıtıyorum mesela. Ama şu an hiç kimse düşmedi. <gasps> Şeyimi silahımı attım. Yanlışlıkla. Şunu da alayım bari. Hayır. Hayır. Olamaz. <laughs> Kendimi attım aşağı. Kendimi öldürdüm. Bana bunu ver. Ya bir gidin ya artık. Aa. Herkes bana dalıyor bak bak. Baba. Orada birini, ortada birini buldular. Sıkıştırıyorlar ya. Aha birini öldürdüm. Hayır. Ben çok bulaşmayacağım şimdi. Herkesin bir tanesini almasını bekleyeceğim. Ha şunu. İki kişi daha ölsün. Ben öyle gideceğim.
Hayır ya, kendimi öldürüyorum. Ha şu da ölsün bir. Vallahi ben de geleceğim. Sen öl, ben de geleceğim. Ha, ölmüyorsun madem ben seni öldüreceğim değil mi? Madem ben seni öldüreceğim. Benim öldürmemi istiyor ya. Yeter artık be. Ölün. Yeter. Sizi bekleyecek halim yok. Allah Allah. Ve gidin ya. Gidin ya. İstemiyorum sizi ben. Ben birinci olacağım. Ben. Senle tek tek kaldık. Beni atamayacaksın, tamam mı? Ben basit değilim. Sen gideceksin, tamam mı? Yeter. Şu aşağıdaki elinde bir şey olan. Adam düşüyor bak şimdi. Elinde bir şey olan bak. Ha, vuruyorum bak şimdi. Annem de kalkmış. Hayır. Olmayacak o. Hadi yallah.
Player one wins.
Arkadaşlar, arkadaşlar bugünlük benden bu kadar. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz.